Kaptan Tarım izleyicileri, şu anda Agro Milora firmasından e, Yusuf Bey ve e, Atanur Bey ziyaretlerimize gelmiş ziraat mühendisi arkadaşlarımız, meslektaşlarımız. Bakın şu anda ejder meyvelerini dalından koparıyorlar. Şunlar pasiflora çarkıfelek meyvelerimiz. Şunlar ejder meyvelerimiz, yaklaşık dört yüz gram burada. Arkadaşlar hoş geldiniz Yusuf Bey.
Hoş bulduk. Bereketli olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bereketli olsun.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Ekip sahada arkadaşlar, görüyorsunuz.
Elinize sağlık.
Agromilora firmasının genç e, mühendis arkadaşları bizim pasiflora bahçemizi de şu anda gezdiler. Ejder meyvesi bahçemiz ve tropikallere bakıyorlar yine aynı zamanda. Üretimlerde de birlikte çalışmalarımız inşallah sürecek. Karşı tarafta da görüyorum Yusuf Bey, onlardan da alalım bakın. Pasifloralar düşmüş oraya. Evet. Evet, yerde de pasifloralarımız arkadaşlar. Çok şu anda bakın orman gibi yaptı burayı. Buradan da çıkışını gerçekleştireceğiz. Kaptan Tarım'ı ziyarete gelirseniz tüm mühendis, ziraat mühendisi arkadaşlarımıza pasiflora hediyemiz, ejder meyvesi hediyemiz, mango hediyemiz, papaya, aklınıza ne geliyorsa bütün meyvelerden arkadaşlarımıza hediye yapıyoruz.
Çıkın çıkın gelin.
Atanur Bey çıkın çıkın gelin. Evet, e, Atanur Bey şunu da koparalım bence.
Tabii alayım hemen.
Evet. Kopardığınız mal sizin oluyor. <laughs> Evet. İzmir'e İzmir'e şirket merkezine yönlendireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çeşitler devam ediyor. Ejder meyvelerinin verimleri yoğun bir şekilde. Aşağıdakiler kivano. Hasata gelecek onlar da. Kivano boynuzlu kavun diye geçiyor. Bu bölgede yeni yaptığımız bir ürün. Çalışmalarımız devam ediyor bunlarda da. Ejder meyveleri bakın şöyle vermeye devam ediyor. Arkadaşlar Kaptan Tarım'ı izlemeye devam edin. Genç ziraatçı arkadaşlarımızla beraber Türk tarımına elimizden gelen desteği gösteriyoruz. Hepinizi ziyarete bekliyoruz.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.